Oldum.
Yaş.
Elektriğim olmasın zaten ölürüm ben ya.
Oradan yaş kaç?
Yaş altmış beş.
Ama çalışmaya devam ediyorum ben.
E ne yapacağım? Ne yapacağım?
Emekli maaşın ne?
iki dokuz yüz.
O da yeni oldu herhalde.
Evet. bir sekiz yüz kira veriyorum. Bu nasıl olacak bu iş?
Mecbur çalışman lazım.
Ha? Çalışacağım. Bir şeyler ümit ettim, açtım ama hani nasıl değirmene su gider, bir şeyler gelsin dedik ama değirmenin suyu kesildi.
İyi tarafları var mı diyelim.
He, iyi tarafları var mı diyelim.
Vallahi sizde Topçu dayı, sende her şey.
altmış beş yaşındayım. altmış beş yaşındayım. Ben böyle daha bir ortam görmedim. Görmedim. Batarsa altındayız çizeceğiz, çıkarsa üstündeyiz diyeceğiz. Bizim eski, bizim Karadeniz'in şeyi de öyle derler. Yapılacak bir şey yok. Ben bir şey söylesem şimdi langırt içerideyim.
Yok, o kadar da değil.
Yok, illaki kötü olurum. Ha kimse için de bu yaşımızdan sonra kötü konuşacak halimiz yok.
Kimseyle kötü konuşacak halimiz yok ama
Adabımıza göre, terbiyemize göre bir şeyler konuşacağız. Aga,
ama durumlar kötü. Kazanç
aga nasıl kötü olmasın? Ben buraya geldim, geçtiğimiz ay altı yüz, altı yüz otuz lira elektrik parası geldi. Zaten ortalık malum, hiçbir şey yok. Ee, şimdi geldi bin iki yüz on lira.
iki katı, daha fazla.
İki, iki katından fazla. Şimdi az önce eşim geldi buraya. Eşimle beraber pazara gitmiş eşim. Dedim bir şeyler aldın mı dedim. Patlıcan otuz dört lira dedi.
Nasıl yemek, alıp yemek yapacağız?
Ondan sonra o kalsın yemeyelim dedim. Ee, dedi domates on beş lira dedi.
Salatalık.
Salatalık yirmi sekiz lira dedi. Sen, sen, sen dedim, sen dedim makarna yapmaya devam et. Biz makarnadan gideriz. Ha millet ne yaparsa biz de o köprüden geçeriz.
Sen hanımefendi.
Başkanım işler nasıl olacak? Gördüğün gibi işte bak hani e, işlerimiz çok iyi değildir. Olmadığını da söylüyorum. İşlerimizin bozuk olduğunu, milleti yoldan çevirsek adam bulamıyoruz, gerçekten bulamıyoruz. Ne yapacağımızı bilmiyorum.
Müşteriler sırada bekliyor galiba.
Müşteriler sırada bekliyor tabii ki. Böyle müşteri bekliyor, güzel müşteri ama göremiyoruz. Müşteri de göremiyoruz hiç. İnşallah yani sonu hayırlı olur diyoruz yani ama olacağına benzemiyor hiç yani. Yani bir yenilik, yenilik istiyoruz başkanım.
Şu bat, aynen. Batarya geçen sene kaç paraydı şu batarya?
Batarya geçen sene seksen liraydı.
Şimdi
Bu batarya şimdi iki yüz seksen lira. Kaç? Kaç? altı yüz lira.
seksen liradan altı yüz liraya geldi.
altı yüz ama evet başkanım.
Misil. Nasıl? Of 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 of. Vay, nasıl takacak bunu vatandaş evine?
Evet. Mümkün değil, takamaz başkanım. Takması da mümkün değildir şu anda. Gerçekten esnaf sıkıntının içindeyiz. Yani ne yapacağımızı çözüm arıyoruz, çözüm de bulamıyoruz yani. Yani bu çözümlere böyle nasıl olacaksa, nasıl yapacaksa gerek, gerçekten esnaf, Altınova biz ev sakinleri olaraktan gerçekten şu anda insan göremiyoruz. Yani iş yerimize insan girip çıkmıyor. Böyle bir durum.
Kaç yıldan beri çalışıyordunuz hanımefendi?
Olur mu? Ben e, doksan yılından beri burada çalışıyorum.
Böyle bir e,
Buranın teki, yani Altınova'nın esnaflarının ikinci bir kişi. Namık Ticaret birinci esnaftır.
biliyorum.
İkinci esnafa kurucularından, yani Altınova'nın kurucularından benim bir esnafım burada yani. Yaş yetmiş başkanım.
Yaş yetmiş ama böyle bir kriz gördük mü?
Yaş yetmiş. Böyle bir kriz görmedik. Gördük ama böylesini görmedik yani. Böyle bir kriz görmedik başkanım gerçekten.
En azından para kazanıyorduk krizlerde bile. Geçmişte.
Krizlerde daha güzel e, şartlara para kazanıyorduk. Daha iyiydi. Ama şimdi bu krizde sattığımız malı yerine de koyamıyoruz. Koymak da mümkün değil. Şartlar bizi oraya getirdi. Satamıyoruz. Mal da satamıyoruz yani şu anda.
Veresiye defteri nasıl?
Veresiye defteri kapı hiç kimse almıyor. Veresiye çıktık kalemi, veresiyeden kimseden para istemiyoruz hani. İstersek kapak, aynen öyle başkanım.
Tatile çık, kapadık dükkanı da.
Cepten her şey cepten yani. Kasadan yiyoruz yani, gerçekten zor günlere geçiriyoruz. Yani yeni bir uygulama, yeni bir taze taze kan istiyoruz.
Taze bir
Taze kan olması lazım bizim için yani.
sandığın bir an evvel gelmesi lazım o zaman.
Tabii ki sandığım bir an önce yani erken seçim. Erken seçim, sandık önce gelecek yani biz onu biz bekliyoruz bunu yani, beklemek istiyoruz. Şu durumda bizim ciromuz eski durumlara, yıl, eski yıllara göre on bin lira ciromuz vardı. Bugünkü ciromuz beş yüz lira.
Bozdur bozdur harca.
Bozdur bozdur. Evet, beş yüz on bin liradan ciromuz beş yüz liraya düştü şu an ciro.
Bazen o bile olmuyor. beş yüz lirayı bile dün yani yüz lira parayla kapattık.
Evet yani. Evet. Evet. Hani
Yani e, kullandığınız her şey şu an bir tane metre bile oldu otuz beş kırk lira. Neyi satabiliriz ki?
Bir de en çok kullanılan şeylerden bir tanesi de herhalde şu bantlar.
Evet. Evet, şu an yirmi lira yirmi beş lira civarı.
Fiyat geçen sene neydi?
Geçen sene beş buçuk lira.
Aradaki fark bu.
İşler çatırtı.
Çatırtı süper o zaman, hızlı demek.
Aynen.
Bozdur bozdur aç.
Çok iş var.
Hı?
Normal orta ayarda işte. Yani ortadan biraz düşük ama yeter buna şu.
Nasıl maliyetler?
Yani böyle.
Sattığım bir ürünü yerine koyarken
E, dolar zaten. Bu ürün elektronik hepsi dolar.
zorlanıyoruz mu?
Ya oluyor tabii. Dolar çıktığında biraz şey yaptık yani. Zarar ettik.
Şimdi nasıl gidiyor?
Ya orta seyirde yani çok iş yok zaten. Bizde tamir ağırlıklı tamir tamir oluyor. Çok bir şey sattığımız yok zaten.
Atamıyoruz da.
Aynen.
Dolapların ışıkları yanıyor şu anda. Daha yeni o da mecbur soğutmam gerekiyor. Ee, yani bir saat, bir buçuk saat soğutmamız gerekiyor. Işıkları yakıyoruz. Bazı ekstra ışıkları yakmıyoruz artık. Ee, yandaki spotları iptal ettiriyoruz. Ya caddeler kararacak biraz ama içerideki mecbur satmak için ışıklandıracağız. Yani çalıştıracağız dolapları. Yoksa satış yapamayacağız.
Ne görüyorsun? Nasıl gidiyor?
Valla şu anda Ee, çok iyi giden bir şey yok. Özellikle iki üç aydır. İyi giden bir şey yok. Zam her gün zam. Artık barkodu, barkod sistemine mal işlemek, fatura işlemekten zaten şu anda emin olun saat öğlen ikiye üçe kadar e, bayan o işi yapıyor.
Takip edemiyoruz. Ee, elektrik ne geldi geçen ay?
E, Aralık ayında bin üç yüz elli, e, Ocak ayı iki bin dokuz yüz otuz.
Bir de kapatarak hem de.
Hiç, ya Ocak'ta ben hiçbir şey çalıştırmadım. Şimdi şimdi açmaya başladım. Sadece ışıklandırma. Dolaplar sekiz dolabın bir tanesi iki tanesi çalıştı. O şekilde.
Ondan sonra para kazanacağız.
Yok artık.
Un kaç para oldu çuvalı?
On, en son üç yüz yirmi.
üç yüz yirmi.
üç yüz yirmi. Bayağı üç yüz yirmi üç yüz elliye dayanacak diyorlar.
üç yüz, üç yüz elliyi de gördük, dört yüzü gördük bir ara.
Yani ne kadar düşecek, ne kadar kurtarış yapacağız bilmiyoruz.
Nasıl durumlar?
Ya durumlar şu anda vahim. Zaten bir elektrik parası olsun, bir un olsun, bir ona gıda olsun, meyve sebze olsun.
Kıymayı kaç para kilosu?
Efendim?
Kıymayı kaç alıyor?
Kıyma yüzden aşağıya yok şu anda. yüz yirmi, yüz on.
Lahmacun kaç para tanesi?
Lahmacun mecburen on iki yaptık.
Mecburen yaptım. Vatandaş ne diyor?
E vatandaş ya yiyemiyor zaten. O zaman işler o zaman işe yansıyor. Bu sefer iş düşüyor.
Elektrik faturan ne geldi geçen ay? Kaç Aralık'ta neydi şimdi ne?
beş bin lira. Ya önce üç bin lira gelirken şu anda beş bin altı bine oldu.
Lahmacuna yazdım mı fiyatı, o aradaki farkı? Nereye yazacaksın?
E nasıl na, nasıl yazacağım? Müşteri nasıl yedireceğim? Adam geliyor iki lahmacun yiyor. Adam iki lahmacuna gelip yirmi dört yirmi beş lira para verin diyor. Herkesin bütçesi belli zaten.
Dükkan kirası kaç para?
Dükkan kirası şu anda altı lira.
Elektrik faturası altı lira.
E altı lira.
Kafa, dükkan parası kirasıyla elektrik parası altı altı eşitleri işi.
Ya o ortama giriyor zaten. Bir de onun eleman parası, sigorta parası derken zaten sen ancak çevirebiliyorsun. Yani içeri girmemek için uğraşıyorsun sadece.
Günü kurtarma uğraşıyoruz.
Yani günü kurtarıyorsun şu anda.
Kurtarabiliyoruz mu günü?
Ya şu anda ne kadar kurtarıyorsun? Kendim çalışıyorum, kendim kızımla. Ben çocuğum, ben kendim ocağa geçmişim, ben kendi işletmeciyim. Bir ustadan kısmak için mecbur kendim ocağa geçmişim.
Ne görüyorsunuz ileri doğru?
Nasıl?
Ne görüyorsunuz ilerisini?
Ya şu anlık bir ışık yok. Yani daha daha kötüye gidiyor. Yani eğer yaza, e, umudumuz yazın. Yazın biraz hareket olur veya yazlıkçılar gelir, biraz iş olur. Amacımız o.
Sandık gelir mi? İster misin sandık gelsin mi?
Ya sandık gelse de gelsin yani şu an sandık herkesin zaten bir şeyi var zaten. Bir sıkıntısı var yani bir gelsin.
Yeni bir yeni bir yüz, yeni bir hız gelsin, heyecan gelsin.
Bekliyoruz zaten. Ya, bak sonuç öyle olacak. Ha, ya da, ya da kendisi artık bir şekilde yani düzeltebiliyor mu artık şu şeyler biraz düzelirse.
İnşallah.